Üzüldü.
Mısır'ın devrik lideri Mursi'nin hakkında verilen idam kararı. Bu konuyla alakalı.
Çok yanlış bir karar. Bütün dünya liderlerinin, bir de bütün dünya ülkelerinin buna e, karşı çıkması gerekiyor. Nasıl göz yumuyorlar anlamıyorum.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan'dan başka zaten buna itiraz edip feryat eden kimse de yok.
Hı hı.
Çok büyük bir hata. Umarım geri dönerler.
İnşallah.
Yani bu alınan karardan.
Peki dünyanın dört bir tarafında Müslümanlar katlediliyor, öldürülüyor.
Maalesef.
Myanmar'da, Arakan'da vesaire. Bu konularla alakalı biz Müslümanlar biraz sessiz mi kalıyoruz? Neden sesimiz çıkmıyor?
Bizim e, liderimiz, Cumhurbaşkanımız yeterince zaten e, fikirlerini sunuyor.
Hı hı.
E, yeterince herhalde bütün ülkelere e, fikirlerini söylüyor, itirazlarını sunuyor. Ne kadar dikkate alıyorlar onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani
Peki e, İslam dünyasında Müslümanlar bu kadar zulüm görüyor ve biz Müslümanlar da sessiz kalıyoruz.
maalesef.
E, neden sessiz kalıyoruz? Aramızda bir birlik beraberlik mi yok?
Birlik beraberlik var gibi görünüyor da yok bence.
Hı hı.
Maalesef.
Yani onlarca İslam ülkesi var, Müslüman ülke var.
Evet, var.
Müslüman ülkeler bir araya gelemiyor, birleşemiyor.
E, Tayyip Erdoğan üç, on üç senedir bağırıyor, feryat ediyor. Onun sesini duyduk, şey, duymadıkları sürece, kulaklarını kapattıkları sürece bu birleşme zaten olamayacak bence.
Hı hı. Birleşme sağlanamayacak diyorsunuz.
Yani, yani maalesef.
Peki, çok teşekkür ederiz. İsim?
Neşe.
Neşe Hanım. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Ramazanınızı tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Habibullah T V olarak. Hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.